E, mesela Enka'yı e, burada listenin başında e, kullanmamızın sebebi çok ay, haftalar öncesinden aslında Enka'daki bu hareketleri biz keşfetmiştik. Yani onu söyleyeyim. E, hatta şöyle söyleyeyim. E, kırklı fiyatlarda e, biz bu hisseyi konuşuyorduk aslında.
Hı hı.
E, list, yani piyasa aşağıya giderken, dip yaparken e, böyle yine bir YouTube yayınında e, radarımıza Enka'yı da ekledik şeklinde e, bir beyanatımız var. Onu da söyleyeyim.
Hı
Ve orada da en çok ayrışan e, hisselerin başında Enka şu anda. Pozitif yönlü. Bu çok enteresan. O yüzden e, kullandığımız kriterler e, biraz daha böyle alışılmışın dışında, e, belki küçük yatırımcıların e, yakalamakta zorlandığı, o bilgilere ulaşmakta zorlandığı e, toplama hareketleri. Yani buradaki bu hissedeki bir hareketin başlaması için gerekli bazı e, ön e, işlemler oluyor. Bunların mesela bizim radarımıza girdiği zaman, o kriterlerin içerisine girdiği zaman e, biraz daha böyle yakın izlemeye alıyoruz o hisseleri. E, mesela Enka'yı biz bu şekilde yakalamıştık. E, ve bilançonun da bunu desteklemesi hissede aslında daha da e, yukarı yönlü hedef seviyelerinin oluşmasına e, sebep oldu. E, şu an açıkçası e, diğer holdingler tarafında biraz daha işler karışık. E, yani mesela Anadolu Efes'i beğeniyoruz. E, Anadolu Grubu Holding'i de beğeniyorum ben.
Hı hı.
E, sonuç itibariyle e, iştirakleri biraz daha e, nasıl diyeyim e, Sabancı ve Koç'a göre daha güçlü performans gösteriyor. Daha doğru e, şirketler var. E, ama sonuç itibariyle burada bir yükseliş trendi e, başladığı zaman e, açıkçası Sabancı Holding de bu yükselişe ayak uyduracak. E, Koç Holding de, ama e, şunu unutmayalım, e, biraz daha e, bir adım daha geriden gelme ihtimali yüksek.